Arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben kalktığımdan beri baş ağrısı çekiyorum arkadaşlar bugün. Bilmiyorum nedeni, neden başım ağrıyor. Bilemiyorum yani. Sizler iyisinizdir umarım. Bakın ben şimdi ne yapıyorum arkadaşlar. Şurada köfte kızartacağım. Burada da karbonatlı su kaynattım. Bunları ben haftada bir yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ne kadar kir çıkacak bunlardan. Bakın. Şimdi böyle olacak. Köftelerimi de koyayım. Zaman geçmesin. Kısa kısa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Patates kızartmadım. Kızartmayacağım yani. Çorbam var. Bir de salata yapacağım. Yeter bu. Ha, yaprak sarmam var sahi. Unutmuştum onu. Bu da yeter. Böyle. Buna bir buçuk litre kadar su koydum arkadaşlar. Ee, bir yemek kaşığı da karbonat attım. Şimdi kaynıyorlar. Suyun rengini göstereceğim size nasıl karardığını. Gene mi atsam acaba biraz daha? Her hafta yapıyorum ben bunu. Durun biraz daha atayım. Şunu da atalım. Hı. <laughs> Başım çok ağrıyor. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ay çok kötü başım ağrıyor. Baş ağrısıyla kalktım, hala ağrıyor.
Kış da geldi arkadaşlar bugün. Tam kış. Çok soğuk hava. Bayağı bir kış yani. Çorba. Hı. Şu da ıhlamur şeysiydi. Ee, kavanozu. Bakın şimdiden göstereyim arkadaşlar. Su nasıl bulandı. Bunları böyle yapın. Daha önce de göstermiştim ben size. Ben bunu her hafta yapıyorum. İçime siniyor yani. Kapıyı da kapadım ki içeriye koku sinmesin diye. Gitmesin diye yani. Öyle. Başım ağrıyor ya, konuşamıyorum bile. <laughs> Gülüyorum ama. Ağrıyor arkadaşlar. Çok ağrıyor hem de. Hı. Ocağımı da yeni silmiştim. Gene battı. Batacak yani. Bu olunca buraya alacağım. Daha çok kaynar. O zaman. Bunları da buraya koyayım.
Bundan da fırında yaparım. Fırına koyarım patatesle birlikte. Şimdilik bir prize atayım. Hı. İyi oldu, kalktı arada. Açayım şunu ya. Kısıyorum içine alsın diye de arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Tekrar soruyorum. Havalar nasıl sizin oralarda? Burada kış. Bugün kış geldi yani. Çok güzeldi bizim burası. Tabii ki soğuk oluyordu ama günlük güneşlikti. Gölgelik yerler kötü oluyordu. Ya soğuk oluyordu, kötü oluyordu derken. Ama bugün ne güneş var ne bir şey var. Bugün ben bir de çok uyumuşum arkadaşlar. Acaba başım ondan mı ağrıyor? Bilmiyorum. Böyle. Başım ağrıyor ya, konuşamıyorum. Hmm. Yani sesim çıkmıyor. Benim öyle oluyor ya. Yerim böyle hasta olunca sesim çıkmaz. İçime kaçıyor benim sesim. Nedense bilemiyorum. Her yer her yerde. Hiç iş yapmadık. Hiç iş. Bir bulaşık makinemi yerleştirdim. Arkadaşlarımı izledim. Daha izlenecekler de vardı. Ama bayağı bir izledim, o kadar. Alayım bunu. Yok be, olmamış. Görüyorsunuz zaten.
Şimdi arkadaşlar bunu ben balkona götürüyorum. Bunu da buraya alıyorum. Bakın suyun rengi nasıl bulandı arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Bakın. Şöyle. Bu taraflarını da atacağım sonra. Aslında biraz daha su koyabilirim ama tam kullandığım yerlere geliyor. İyi oluyor. Hı. Şöyle. Bayağı bir kaynatacağım bunları arkadaşlar. Köftem de bu arkadaşlar. Yeter yani. Eşime yeter. Benim canım istemiyor bir şey. Daha bir şeycik yemedim. Bu da böyle kaynayacak. Öyle. Bugünlük böyle olsun. Çok başım ağrıyor çünkü arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.